Geçmişini bilmeyen geleceğe sağlam bakamaz. Tarih bir milletin, bir devletin ana unsuru, ana mevzusudur. Tarih ve din bir bütündür. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tarihimizde yine tartışma konusu olmuş bir kişi ve vaka. Şeyh Bedrettin. Komünistlere göre kahraman, aydın bir ihtilalci, ehl-i sünnet tarih ve alimlere göre mürtet, yani dininden dönen kabul edilen Şeyh Bedrettin aslında iki kısımdır. Alim ulema olduğu Rahmani dönem ve sonradan sapıttığı ve fesada düştüğü dönemdir. 1368 Yunanistan Simavna'da doğan, 1422 Serez'de asılarak idam edilen Şeyh Bedrettin, babası Yahudi, annesi Rum asıllıdır. İlk Rahmani dönemde mükemmel bir dini, fenni, şer'i eğitim almıştır. Devlet-i Ali Osmanlı'da kadılık ve kazaskerliğe kadar yükselmiştir. Daha sonra Kahire ve Kazvin şehirlerine ziyarete giden Şeyh Bedrettin'e ne oldu ise bundan sonra oldu. Ne mi oldu? Hadi bakalım. Şii batinilerin etkisine giren Bedrettin, haşrı yani tekrar dirilmeyi inkar etmiş, şeytan da melek de aslen yoktur, hazdır demiş, Müslümanlık, Hristiyanlık ve Yahudilik hepsi aynıdır demiş ve müritlere saz çalmayı, eğlenmeyi serbest bırakmıştır. Bu gibi itikadi meseleler yanında asıl sıkıntılardan birisi Bedrettin'in iki büyük talebesi Börklüce Mustafa ve Torlak Kemal'in desteğiyle yanına katılan binlerce saf halk, isyancılar, yol kesenler, aldatılanlarla beraber devlete baş kaldırıp isyan etmesidir. Her yerde eşitlik, adalet algısı yapan Bedrettin ve avanesi, Timur'un Osmanlı'yı 1402 Ankara Savaşı'ndan sonra Fetret dönemine sokmasından da faydalanarak devleti çok uğraştırmış ve yapılan isyanı bastıran Osmanlı askerleri önce Torlak Kemal'i, sonra Börklüce'yi, en sonunda da Şeyh Bedrettin'i yakalamıştır. Sonuç olarak binlerce kişiyi hem dininden hem canından eden, devleti yıllarca isyanla uğraştıran bu kişi yakalanır. 4 gün aklı ve sıhhatinin düzelmesi için saray hekimlerine tedavi ettirilir. Sağlığına kavuşunca şeriat mahkemesinde yargılanır. Kadı Efendi der ki, ey Bedrettin, sen ilim okumuş birisin. Söyle bize, mürtetin dininden dönen hükmü nedir?
Cevap: idamdır ama ben içtihat ettim ey Kadı Efendi der. Kadı Efendi bu sefer peki devlete isyan eden baginin hükmü nedir der. Şeyh Bedrettin sessizce idamdır der. Kadının neden rengin sarardı sorusuna güneş de batarken sararır cevabını verir ve idam edilir. Kardeşlerim, kimsenin ne olacağı bilinmez. Alim iken zalim, zalim iken alim olursun. Bu yolun sonu önemli. İslam alimleri der ki, itibar son nefesidir. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz buyuruyor. Rabbim cümlemizi şehadetle, son nefesi imanla vermeyi, bu dünyadan imanla göçmeyi nasip eylesin. Amin.